Mr. Boombastic, say me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic.
Bugün bir yayla denemesi daha yapacağız.
Evet, Trabzon'a gideceğiz. 200 kilometre.
%76 şarjla başladık Arhavi'den. Let's go.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuza Hamza hocamla başlamış bulunmaktayız.
Sürüş deneyimlerimizde genelde diğer sürücüler bir TOGG'la bir yarış haline giriyor.
Aynen. Şu atı bir koşturalım diyorlar.
Radar var. Bu arada radar var, dikkat et.
Tamam.
<laughs> 120'yi geçme.
TOGG ekranında çok beğendiğim navigasyonu sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradan yola devam ettiğimizde ekranımıza baktığımızda bataryamızın düşük olduğunu görüp Trabzon'da hızlı şarjı taktıktan sonra bataryamızı 500 TL'ye fullleyip yayla yollarına devam ediyoruz. Engebeli ve bol virajlı yollarda ilerlerken aracın süspansiyonu gerçekten çok güzel olup girdiğimiz çukurlarda aracın esnemesi gayet başarılı. Bu rampaları çıkarken hiç zorlanmadı araç. %12 falan elektrik tüketimi oldu. Yaklaşık bu da 75 TL falan yapıyor. Gayet güzel, başarılı bir rakam.
Arkadaşlar Arhavi'den Trabzon Şahin Kayası'na geldik.
%76 ile çıktık. Bir kere şarj ettik. Toplamda %80 şarj yemiş olduk. 300 kilometre oldu.
300 kilometre ideal bir menzilde elektrikli araçlara göre.
Aynen öyle. Bayağı yokuşta çıktı.
Güzel bir performans sergiliyor. Hiç öyle kafanızda soru işareti kalacak, çıkar mı çıkamaz mı, acaba ne yapar diye öyle bir şey kesinlikle düşünmeyin.
Aynen. Çıkıyor gerçekten.
Buradan ayrılıp daha yükseklere 2100 rakım Ulan Yaylası'na çıkıyoruz. Ya aracı Karadeniz'de kullanabilir miyim demeyin. Kullanıyorsunuz. Elektrik tüketimi gerçekten çok güzel ve yokuş aşağı indiğinizde geri kazanımı mevcut aracın. Bu da size ekstra bir kilometre sunuyor. Ulan Yaylası'na geldiğimizde bizi şiddetli fırtına ve yağmurlu bir hava karşıladığından kısa videolarla size burada veda ediyoruz.
Mr. Bombastic, really fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic, really fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Boom, Boom, Boom. Your admiration, little but take me from the start. With your physical fashion, girl, you know you feel the spark. I'm in a few words and no go tell you no sweet talk. Now go lava, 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 and I chop your far. I'll